Herkese merhaba. Bu videomda altıncı sınıflar vücudumuzda sistemler ünitesinin bir bölümü olan dolaşım sistemimizi işleyeceğiz. Haydi başlayalım. Hücreler için gerekli besin ve oksijenin tüm hücrelere taşınmasını, atıkların ve karbondioksitin hücrelerden uzaklaştırılmasını sağlayan sisteme dolaşım sistemi ismini veriyoruz. Dolaşım sisteminin görevlerine bakacak olursak besinleri hücrelere taşıyor, oksijeni hücrelere taşıyor, hücrelerde oluşan atıkları boşaltım organına iletiyor, solunum sonucu oluşan karbondioksiti akciğerlere taşıyor ve hormonları taşıyor. Aynı zamanda akyuvar dediğimiz bizim savaşçı hücrelerimiz vücudun korunmasını sağlıyor diyoruz. Dolaşım sisteminde haritamız şu. Biliyorsunuz ben bu şekilde haritalandırmayı çok seviyorum. Neden? Ne yapacağımızı görmüş oluyoruz. Dolaşım sistemindeki haritalandırmamız şu şekilde. Kalbe bakacağız, damara bakacağız ve kana bakacağız. Dolaşım sistemi. Büyük ve küçük dolaşım için kanalımdaki diğer videolara bakmayı lütfen unutma. O zaman kalple başlayalım. Kanı tüm vücuda pompalayan kaslı bir organdır. Göğüs boşluğunda iki akciğer arasında yer alır. Kalbimizde kalp kası vardır. Kalp kası ile ilgili detaylı bilgiler için kanalımdaki destek ve hareket sistemine bakmayı deneyebilirsin. Bu kas bizim isteğimiz dışında çalışır ve yapı olarak çizgili kasa benzer. Kalp kası güçlü, hızlı bir şekilde yorulmadan çalışır. Kalbin çalışma ritmini şu şekilde söyleyebiliriz. Lap dup, lap dup, lap dup, lap dup. Normal bir ritimdeyken kalp bu ritimde sabit olarak çalışır diyoruz. Şu şekilde kalbin görünümü. Kalbin üzerinde bir zar bulunur. Kalple bu zar arasında rahat çalışmayı sağlayan, kalbi darbelere karşı koruyan sıvı vardır. Yaş ilerledikçe kalbin büyüklüğü ve ağırlığı artar. Kalpte dört tane odacık vardır. Sağ ve sol kulakçık üstte, altta ise sağ ve sol karıncık olmak üzere dört odacık vardır. Şöyle diyelim ki karıncık mı üstteydi, kulakçık mı üstteydi unuttum. Hemen kendi vücuduna dönüyorsun. Bizim vücudumuzda kulaklar üst tarafta. O zaman kulakçık üstte, karıncık alttadır diyoruz. Kulakçık üstteki odacıklar, karıncık alttaki odacıklardır diyoruz. Şu şekilde size kulakçık ve karıncığı göstereyim. Şuralar karıncıklar bakın. Şuralar kulakçıklar.
Daha detaylı bilgi için kalbin incelenmesi videomu tavsiye ederim. Mutlaka izle bence. Gelelim kulakçıklar ve karıncıklara. Kulakçıklar toplar damarla kalbe gelen kanın karıncıklara geçmesini sağlar. Karıncıklar kalpteki kanın atılmasını sağlar. Yani şöyle bir şey yapabiliriz. Karıncıklardan çıkar, kulakçıktan girer diyebiliriz. Karıncıktan çıkar, kulakçıktan girer diyebiliriz daima. Eğer vücuda gönderiyorsak karıncıklardan çıkış yapılır. Eğer vücuttan geliyorsa kulakçıklardan giriş yapılır diyoruz. Karıncıklardaki kas tabakası kulakçıklara göre çok daha kalındır. O yüzden kanı tüm vücuda pompalar. Bakarsanız şurası bir karıncığın kas yapısıdır. Bu kas yapısı elbet tabii kulakçığın kas yapısına göre çok daha gelişmiştir. Çünkü karıncıklar tüm vücuda gönderir diyoruz. Kalbin çalışması. Ritim olarak lap dup, lap dup, lap dup, lap dup, lap dup şeklinde çalışır diyeceğiz. Kulakçıklarla karıncıklar arasında kapakçıklar vardır. Bu kapakçıklar kanın tek yönlü geçişini sağlar. Şu resimde gördüğünüz şu lifsi yapılar kapakçık yapılarıdır diyoruz. Ve kapakçıklar sayesinde kan kulakçıkla karıncık arasında sızmasını engeller diyeceğiz. Kalbin sol bölümünde temiz kan, sağ bölümünde kirli kan vardır. Ancak temiz ve kirli kan tabiri tam olarak doğru bir tabir değildir. Çünkü vücudumuzdaki hiçbir kan kirli, hiçbir kan temiz değildir. Temiz kan yerine biz bu sunum boyunca oksijen bakımından zengin, kirli kan yerine oksijen bakımından fakir diyoruz. Biliyorsunuz oksijen bizim için faydalı bir gaz. Eğer bu gaz bakımından zenginse oksijen bakımından zengin, yani temiz kan, oksijen bakımından fakir, yani kirli kan tabirini kullanacağız. Kalbin çalışması. Şunlar kapakçıklar, bakın kapakçıkların çalışma prensibi. Şu şekilde kalbin yapısı. Dikkat ederseniz karıncıkların kas yapısı oldukça fazla. Bakın karıncıkların kas yapısı oldukça fazla. Kalbin etrafında bulunan, kalbi besleyen damarlara kroner damar diyoruz. Kroner damarlarda meydana gelen tıkanıklık maalesef kalp krizine sebep oluyor. Bu da kalbimizde bulunan kan damarlarının yapısı. Nabız, nabız dediğimiz şey kalbin kasılıp gevşeyerek yaptığı hareketin atar damardaki kanın düzenli ve ritmik hareketidir. Nabzınızı ölçmek için elinizin baş parmağını buradan indirip şuraya bastırdığınız zaman nabzınızı ölçebilirsiniz. Baş parmaktan indirip şu şekilde bastırdığınız zaman nabzınızı ölçebilirsiniz. Bebeklerde kalp atımı daha hızlı olduğu için nabız yüksek çıkabilmektedir diyoruz.
Tansiyon ise atar damar duvarına yapılan basınçtır. Yani atar damarlara yapılan basınca tansiyon diyoruz. Kalp atım ritmine nabız diyoruz. Sağlıklı bir insanda tansiyon değeri on ikiye sekizdir. Yalnız bu insandan insana normal olan tansiyon değeri değişebilir. Gelelim kalbin çalışmasına. Kalp düzenli olarak kasılıp gevşeyerek kanı tüm vücuda pompalar. Kulakçıklar ve karıncıklar birbiriyle zıt çalışır. Ne demek bu? Kulakçık kasılı iken karıncık gevşer. Karıncık kasılı iken kulakçık gevşer. Bu sayede kanın birbiri arasında akışı sağlanır. Kalbin çalışması ritmik ve düzenlidir. Tabii ki aşırı hareket durumunda, aşırı heyecanda kalp çalışması değişebilir. Ama rutin bir hayattayken kalp ritimli ve düzenli olarak çalışır diyoruz. Gelelim dolaşım sistemimizin ikinci üyesi damarlara. Kanın vücutta dolaşmasını sağlayan ince boru şeklindeki yapılara damar ismini veriyoruz. Damarın mantığı şudur: oksijence zengin kanı vücuda dağıtır ve oksijence fakir kanı vücuttan toplayıp tekrardan zenginleştirilmesini sağlar. Yani şehirler arası ulaşımda yollar neyse vücudumuzda da damarlar odur diyoruz. Damarları üçe ayıracağız. Atar damar, kılcal damar ve toplar damar olmak üzere. Atar damar kanı kalpten atan damardır diyeceğiz. Dikkat, bu çok önemli. Akciğer atar damarı hariç hepsi oksijence zengin kan taşır. Basıncın en yüksek olduğu damardır. Kanın akış hızı çok yüksektir. Dolayısıyla diğer damarlara göre çeperi ya da damar duvarı daha kalındır diyoruz. Kesilmesi şeklinde fışkırma şeklinde kan akar. Yüksek bir basınçta olduğu için fışkırma şeklinde kan akar diyeceğiz. Şuradan toplar damara geçeyim hemen. Toplar damar vücutta toplayan damardır. Bakın aslında adından anlayabilirsiniz. Kanı kalpten atar damar atar, kalbe toplar damar getirir. Akciğer toplar damarı hariç bütün toplar damarlar oksijence fakir kan taşır. Kan basıncı en düşük olan damardır. Atar damara göre daha ince yapıdadır. Kesilmesi durumunda damlama şeklinde kan akışı gerçekleşir. Böyle fışkırma gibi olmaz. Çünkü çok yüksek basıncı yoktur. Şimdi atar kalpten atar. Toplar, toplar dedik. Peki kılcal ne yapar?
Kılcal atarla toplar arasında kalaraktan dokulara madde alışverişini sağlar. Çocuklar, çok yüksek basınçla gelen kan kılcal damarda yavaşlamaya başlar. Öyle yavaşlar ki dokuyla madde alışverişini gerçekleştirir. Bir ucu atara bağlıdır, bir ucu toplara bağlıdır. Sonra kılcal damarlarla toplanan kan toplar damara verilir ve kesilmesi durumunda sızıntı şeklinde bir kanama olur diyoruz. Şöyle gösterecek olursak atar damarın dikkat ederseniz çeperi, duvarı toplar damara göre oldukça kalındır. Kılcal damar atarla toplar arasındadır ve madde değişimi kılcal damarda gerçekleşir diyoruz. Ayrıca toplar damarda şu şekilde kapakçıklar vardır. Bu kapakçıklar kanın geri akmasını engeller diyeceğiz. Şu şekilde atar ve toplar, bakın dikkat ederseniz çeperi oldukça kalın atarın. Çünkü çok yüksek bir basınç var. Kılcala geldiğinde kan çok yavaşlar ve kılcal damar çok incedir. Zaten o yüzden de kılcal damar denir. Çünkü madde alışverişi kılcal damarda sağlanır diyeceğiz. Şu vücudumuzdaki kan damarları, vücudumuzdaki kan damarlarını uç uça bağladığımızda dünyanın etrafını üç kere dolandığını biliyor muydunuz? Gerçekten muhteşem bir sistem. Bakın bu şekilde kapakçıklar vardır. Bu kapakçıkların bozulması durumunda varis dediğimiz hastalık oluşur. Şurada gördüğünüz varis dediğimiz hastalıklar oluşur. Gelelim diğer bir dolaşım sistemi üyesi kan. Vücudun içinde dolaşan kırmızı renkli sıvıya kan diyoruz. Kan besini taşır, oksijeni taşır. Aynı zamanda hücrelerdeki atık maddeleri de boşaltım organlarına götürür. Kanı ikiye ayırıyoruz. Kan plazması ve kan hücreleri. Kan plazması dediğimiz yapı yüzde doksanı su olan, yüzde onu ise protein, yağ, karbonhidrattan oluşan şeffaf bir yapıdır. Kan hücreleri ise alyuvar, akyuvar, kan pulcuklarıdır. Şöyle göstereyim, santrifüj dediğimiz bir işlem var. Bu işlemde saniyede çok sefer bu kan tüpe koyulup çevriliyor. Kan tüpe koyulup çevrildiğinde şu şekilde ikiye ayrılıyor. Alt tarafta kan hücreleri olurken üst tarafta kan plazması oluyor. İşte bu kan plazmasına kan sıvısı ismini veriyoruz. Böyle sarımtırak açık renkte bir yapı. Burada ne var derseniz protein, karbonhidrat, yağ, kısacası kanımızda taşınan besin maddeleri ve atık maddeler var.
Burada ise kanımızdaki kan hücreleri var. Alyuvar, akyuvar ve kan pulcukları dediğimiz kan hücreleri vardır diyoruz. Gelelim kan hücrelerimize. Alyuvar, akyuvar, kan pulcukları. Size kolay bir yöntem göstereceğim. Her videomda olduğu gibi buna da ayrıca detaylı bir yöntem bakacağız. Alyuvar, akyuvar. Lütfen isimlerinden gidin. Al demek kırmızı demek. Kırmızı kan hücresi. Kana rengini veriyor. Ak demek beyaz demek. Beyaz kan hücresi. İsminden gittiğinizde çoğu özelliğini çıkarabilirsiniz. Haydi al yuvarlarla başlayalım. Kanda en fazla bulunan kan hücreleridir. Al yuvar, yani isminde kırmızı olduğu için kırmızı kan hücreleri de denir. Kana kırmızı rengini veren hemoglobin dediğimiz bir madde vardır. Bizim kanımızın kırmızı olmasının sebebi hemoglobindir. Hemoglobinin olmadığı canlılarda kan ya renksiz ya da mavi renktedir. Değişik renklerde olabilir. Bizim kanımızın kırmızı olmasının sebebi hemoglobindir. Alyuvarların yapısında kan grupları dediğimiz yapıları oluşturan özel proteinler vardır. Özellikle uzun kemiklerin süngerimsi kemik dokularında üretilir. Kanalımdaki kemiğin incelenmesi videosuna bakarsanız uzun kemiklerdeki o süngerimsi kemik dokuyu net bir şekilde görebilir. Oradaki kan üretiminin nasıl olduğunun açıklamasını öğrenebilirsiniz. Şu şekilde alyuvarların mikroskobik görüntüsü. Alyuvarlar zamanla çekirdek dediğimiz hücreye ait yapıyı kaybeder. Bunu şöyle düşünebilirsiniz. Daha fazla oksijen taşımak için kendi içerisinde yer açar. Yani diyelim ki evin ortasında bir yük var. O yükü kaldırıp evin içerisinde daha çok insan alabilirsiniz. Aynı mantıkla alyuvarda hücrenin içerisinde bulunan çekirdeğini çıkarır. Böylelikle daha çok oksijen almayı sağlar diyoruz. Şu şekilde alyuvar. Gelelim akyuvara. Adından anlaşılacağı gibi beyaz kan hücreleri denir. Çekirdeklidir ve büyüktürler. Bunlar beyaz oldukları için hemoglobin taşımazlar. Bunlar bizim askerlerimiz, bizim savaşçı hücrelerimizdir. Vücudu mikroplara karşı korurlar. Dolayısıyla hastalık anında veya vücudunuzda bir enfeksiyon varsa kan testi verdiğinizde akyuvar sayısının arttığını gözlemlersiniz. Sarı kemik iliğinde üretilir diyoruz ve bunlar bizim tam anlamıyla mikroba karşı savaşçı hücrelerimizdir. Şu şekilde şunlar alyuvar. Bakın şuradaki büyük beyaz akyuvar. Bakın akyuvar.
Şurada akyuvar. Gelelim kan pulcuklarına. Çekirdeksiz, küçük, renksiz kan hücreleridir. Ama öyle bir özelliği vardır ki inanamazsınız. Çünkü yaralanma durumunda kanın durmasını sağlar. Böylelikle kan kaybından ölmeyi engeller. Kırmızı kemik iliğinde üretilir. Pıhtılaşan kanın damarı onarabilmesi için gerekli proteinleri sağlar diyoruz. Şöyle göstereyim. Normalde damar dışına kan çıkmaz. Herhangi bir zedelenme dışında damar dışına kan çıktıysa eğer hemen kan pulcuğu ya da trombosit dediğimiz bu yapı buraya gelir. Buradaki o yarığı kapatır. Bakın şu şekilde kanın dışarıya sızmasını engeller. Aynı zamanda muhteşem bir yapı dediğimizin sebebi budur işte. Bu damarın onarılmasını sağlar. Dolayısıyla kanamayı engellemesinden ve damarı onarmasından dolayı çok önemli bir görevi vardır diyoruz. Şu şekilde bakın kan pulcukları üstünü örterekten kanın akmasını engeller. Şöyle trombosit dediğimiz yapılar yaralanan kısmı kapatır. Bir tıpaç gibi düşünebilirsiniz. Kanın dışarı çıkmasını engeller. Gelelim kanın görevlerine. Besin maddelerini taşır, oksijen ve karbondioksiti taşır. Kan pulcukları sayesinde kanın pıhtılaşmasını sağlar. Vücut sıcaklığını ayarlar. Akyuvarlar sayesinde mikroplara karşı korur. Vücut direncini artırır ve hormon dediğimiz yaşamsal yapıları düzenler diyoruz. Şöyle bir bakalım kanımızda bu hücreler ne kadar miktarda var? Yetişkin ve sağlıklı bir insanın bir milimetre küp kanında beş altı milyon
Alyuvar var.
iki yüz elli ile dört yüz bin kadar kan pulcuğu var. beş ila on bin kadar akyuvar var. En az sayıda bulunan akyuvar dikkat ederseniz. Yalnız şöyle bir şey var, sağlıklı bir insanda. Eğer kişinin vücudunda enfeksiyon varsa bu akyuvar sayısı normalin çok üstüne çıkabilir diyoruz. Bu videonun devamı olan kan dolaşımı ile ilgili videoyu kanalımda bulabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer deney videoları, soru anlatımları için kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.